Selamlar dostlarım. Bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz. Keyifler nasıldır? Umarım iyisinizdir. Güncelleme gelmiş. Sonra güncelleriz. Ufak bir hatırlatma yapayım. 1000 aboneye ulaştığımız zaman abonelere özel 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Herkese iyi seyirler. Uf, birazcık nefes nefese kalmış gibiyim. Kötü ya, bunu yapamıyorum ya. Bu mini futbolun şanslı vuruşunu yapamıyorum. Pavel, alırım Pavel'i. Sevdiğim oyuncu Pavel. Şimdi formayı sarı yapalım ya. Bir günde sarı olsun. Şöyle yapalım. Sapsarı yok mu? Heh. Ukrayna şey forması olsun. Konçlarda el nasıl olsun abi. Bir de sarı oynayalım ya. Acaba nasıl olacak? Yine klasik bir maç atalım her zamanki gibi. Hadi bakalım. Acaba nasıl bir rakip bizi bekliyor? Henrik 602 gücünde. Maşallah abime. 4-5 birine bak. O şey sıkıntı. Zezinho sıkıntı. Yavaşça bir top çevirin abi. Demir at. İşte böyle. Hayır hayır hayır. İnanmıyorum. Abi bu nasıl bir şeydi? Abi bu nasıl bir şeydi? Ya Allah kahretsin ya. Kanka Allah kahretsin. Abi nasıl oldu? Direkten çarptı, içeri girmedi ya. İçeri giren top içeri girmedi. Uf. Aynen kanka. Lan bir de yakalayamıyorum. Nasıl hızlı koşuyor şu Zezinho mudur? Adı sana belli olmayan adama bak ya. Ulan arkadaş nasıl bir koşuşu var? Yakalayamıyorum ki, şuna bak.
Vur lan bir tane. Ya Rabbi ya sabır. Abi hayır yani. Yaptığı şey çok saçma ya. Yemin ederim yaptığı şey çok saçma. Yani Papa orada bir şey yapmadı ki. Senin adamların top benim ayağıma gelmeden kayıyor. Bir şey yok. Lan hadi lan. Vur oğlum işte. Abi defansa çarptı. Lan hey ya. La hey. Lan aynen. Hadi penaltı. Tamam kanka ben bir şey demiyorum. Lanet olsun ya. Lanet olsun bırak ya. Ya anam ağladı var ya bak şu defans şu pas şeyini yapacağım diye. Yani bir şut çekiyoruz. Yok defans oyuncusuna çarpıyor. Yok o tutuyor. Yani ne gerek var abi? Şurada zaten yeni yeni toparlanıyoruz. Bir iki maç gerek dedik. Şu olaya bak ha. Uf, Allah'tan demin attı ya. Yemin ediyorum Zezinho farkından almıyorsa adam değilim ya. Hadi oğlum. Lan var ya Demir. Sen var ya oğlum yemin ediyorum. Sana aylık 10 bin euro değil 100 bin euro maaş bile verilir lan. Yemin ediyorum bak. Çünkü hak ediyorsun abi. Adam hak ediyor abi bak. Tutulmuyor mesela hiçbir oyuncu tutulmuyor. Fark ettiniz mi? Değiştire basıyorum sürekli topu süren adamın arkasındaki oyuncuları gösteriyor bana. Ha bitti. Olmuyor arkadaşlar. Yani kazanamayınca kazanamıyorsun. Yapacak hiçbir şeyin yok. Şuna bak. Kazanamayınca kazanamıyorsun ya. Ne diyeyim abi yani? Hayır. Anlamadığım şey şu. Ulan o kadar pres yapıyorum, o kadar basıyorum, ediyorum falan. Yani bir cık yok abi.
Hatta da level yükseltsek <clears throat> para kalmayacak. Neyse dostlar. Bir maçın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Maalesef hiçbir şey istediğimiz gibi gitmedi. Ne diyelim, sağlık olsun. Bu arada kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.